Herkese iyi akşamlar. Bugünkü video konumun başlığı 10 günlük kehanet. Yani 10 gün içerisinde bizi neler bekliyor ya da ne gibi süreçler yaşayacağız bir bakalım. Koç, yengeç, terazi, oğlak, aslan, akrep ve boğa burçları. Bu burçları 10 günlük kehanette neler bekliyor? Bu videonun başlığını şu şekilde ayarlamak istiyorum. Zihnini kemiren acabalar. Bakalım bu zihnini kemiren acabalara 10 gün içerisinde cevap bulacak mısın? Öncelikle şöyle söyleyeyim. Gerçekten ciddi anlamda sevgiyle alakalı zihnini çok fazla kemiren olaylar, sıkıntılar ya da problemler var olarak görünüyor. Ve bu zihnini kemiren olaylar yüzünden bir türlü hani kendine adapte olamıyorsun olarak görünüyor. Ve sen aslında şöyle söyleyeyim, bu 10 gün içerisinde karşı taraftaki acabaları öğreneceksin. Şimdi bu böyle yapıyor ama bunun sebebi ne? Acabaları ne diyor ya? Aslında baktığımda bu zihnini kemiren acabaların 21 ve 26 Mart arası sorularına cevaplar bulacaksın. Sen beklediğin, kafanda kurduğun ne soru varsa karşındaki partnerinle alakalı bunların hepsine cevaplar bulacaksın. Ve sana şöyle söylüyorum, aslında bu 10 günlük süreç itiraflar süreci de diyebiliriz aynı zamanda. Çünkü itiraflar geliyor ve bu gelen itiraflar gerçekten ciddi anlamda aslında seni onunla alakalı olan kafandaki kuruntuları yenmene ve hayırlı konuda gerçekten güzel bir toparlanmaya sebep olmuş olacak ve bu süreç gerçekten ciddi anlamda seni aşırı derecede mutlu etmiş olacak. Ve bu 10 gün süreç içerisinde aslında gerçekten ciddi anlamda sürekli bir darma dumansın, sürekli bir kafam teşkale halinde, sürekli bir sıkıntılısın, sürekli bir karar almak istiyorsun, sürekli bir isyan halindesin ya. Şu 10 günlük zaman sürecinde biraz hayatın renklenmeye, filizlenmeye, rahatlamaya, toplanmaya ve bazı mucizevi olaylar yaşamaya hazırlıklı ol. En önemli bu itiraflar geldiğinde geçmişte, hani bu geçmişte yaşadığın sıkıntılar gidiyor ve şu partnerinle alakalı yüzleşme yaşıyorsun. Evli olanlar için hani bu evli olanlar için bu 10 günlük zamanda gerçekten ciddi anlamda kendilerini yorucu ve böyle yalnız hissettikleri süreç olmuş. Bu 10 günlük zaman içerisinde bu yalnızlık sürecinde bu evli olanlar kurtuluyor. Ve bakıldığında karşısındaki kişiden bazı onları özel hissettirecek hamleler olacak. O kadar radikal kararlar alınacak ki bu 10 gün içerisinde. Yani Koç, Yengeç, Terazi, Oğlak, Aslan, Akrep, Boğa, yani gerçekten ciddi anlamda çok ciddi kararlar alınacak olarak görünüyor bu 10 gün içerisinde. Ve bu radikal kararlar size gerçekten güç katmış ve sizi çok sevindirmiş kararlar olmuş olacak. Alacağınız kararlardan asla korkmayın ama gerçekten ciddi anlamda tuhaf bir şekilde Böyle güzel, olumlu, radikal kararlar almaya başlayacaksınız. Ve bu kararların sizi çok sevindireceğini göreceğiz. Çünkü bakıldığında artık hayat benliğinizi bulunma. Yani hayatta böyle hani hayat benliğiniz, kendinizi bulma, artık kendiniz için de biraz yaşama durumu başlayacak ama maalesef ki sizden en çok istediğim şey şu. Cesaretinizi toplayın. Bu ne konuda Barış? Aşk konusunda. Cesaretini toparla. İş konusunda. Cesaretini toparla. Bir o bağlı olduğun yataktan kalk. Bu yataktan illa fiziksel olaraktan bahsetmiyorum. Bağlı olduğun durumlardan kalk. Ya bir kere daha bir kalk, bir toparlan ve özellikle gerçekten şu 10 gün içerisinde toprakla olabildiğince iletişim halinde olsun bu burçlar. Toprakta yürüsün, toprakta bir aktivite yapsın, gerçekten alsın çiçek eksin, elleri bir toprağa değsin. Bak o kadar mucizevi haberler alacaksınız ki bu toprak çalışmalarıyla. Gerçekten bu hani gerçekten bu burçlar toprak çalışmalarıyla sevinecek. Şimdi dedik ya, bu itiraflar geliyor. Bu itiraflar seni gerçekten çok sevindirecek. Karşındaki kişi hiçbir şey saklayamayacak. Sana dökülmeye başlayacak, haberin olsun. Ve senin o ateşli enerjin gerçekten ciddi anlamda karşındakine özlem göndermeye başlamış. O kadar özlemiş ki seni. Anlatamam. Bak o ateşli enerjini senin verdiğini kimse veremez ona. Hayırdır? Senin verdiğini kimse veremez. O bunu biliyor. Merak etme. Sadece tek sorun şu. Senden yana bazı konularda emin diye dengesizdi. Ama bu aralar ondan da emin değil. Çünkü sen gerçekten cidden de başına buyruk olmaya başladın. Mükemmel. Sadece işte biraz daha hayata bağlansan, biraz daha enerjini toparlasan. Şimdi bana şunu söyleyeceksiniz. Barış, o kadar dert güncellemeleri geliyor ki artık sıkıntıdan hayata kalkamıyoruz ki, bir yerde toparlıyorum bir yerde ağlıyor. Haklısın ama hep bu böyle devam etmeyecek. Çünkü bu 10 günlük kehanet içerisinde özellikle barışmalarınızla alakalı yüzleşmeler olacak. İşle alakalı sevinçler olacak ve hayatınızda Allah'ın izniyle çok güzel mucizeler dokunmaya başlayacak. Onun için aldım kabul ettim demeyi unutmayın. Bazı yüzleşmeler çok sağlam barışmalara vesile olacak. İsmin içerisinde M, A, R, S, T, A harfli olan insanlardan çok güzel haberler alacaksınız. Ve bu alacağınız haberler sizi gerçekten ciddi anlamda sevindirecek olarak görünüyor. İlişki de dahil olmak üzere dediğim gibi toprakla bol bol vakit geçirin. Onun dışında bu aralar gerçekten karşındakinin çok kalbine düşmeye başlamışsın. Bu çok güzel bir şey. Ani olaylara hazırlıklı ol ve bakıldığında evli olanlar için, evi yuvası olanlar için parasal toparlanma, ortak maddiyat kararları ve ani, şunu genel olarak söyleyeceğim, ani sürprizde para haberleri alacaksınız. Bunları unutmayın. Kendinize iyi bakın. Videoyu bol bol yorum yapıp beğenmeyi de unutmayın. Kaydetmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.